Nefes! Nefes, bu ne hal? Ne yapıyorsun? Bunları niye döktün buraya?
Çünkü bunları öğretmenime götüreceğiz, hazırlamaya başladı. Bir şey yapmaya başladı.
Ha, doğru. Bunlar Nefes'in okulda gerekli olan eşyaları arkadaşlar. Okul listesi. Bir sürü şey var Nefes.
Bir bak, bu kalem tıraş.
Evet, bu mesela bir tane kalem tıraş çok tatlıymış. Şöyle kedili şapkalı bir O neymiş Nefesciğim?
İki tane var bunlardan.
O da parmak boyası arkadaşlar.
Burada da iki tane çantayı.
Evet, iki tane çantalı pastel boya değil mi o?
Evet.
Pastel boya başka.
İki tane bundan.
Baktıklarımızı şu kenara koyalım. Pastel boya varmış içinde. Şöyle iki tane. Aa, önlüğü. Boya yaparken kullanacağı önlüğü. Parmak boyalarını da koyduk.
Bakın.
İki tane de sulu boya. Yan tarafına da koyabilirsin. Aa, kalemliğin de güzelmiş. Pembe fermuar.
İçinde başka bir şey var.
Aman.
Bu benim anne.
Çıçıtlı dosya.
Bak bu benim bir tane daha vardı. O neydi?
Burada işte iki tane bak çıçıtlı dosyan.
Ay bir tane daha vardı.
Hayır, iki tane.
Ay bir tane daha yeni doğum vardı.
Çok güzel. İşte unicorn. Hayır, iki taneydi. Biri senindi, biri benimdi ya. Ben kendi kime aldım.
Hayır bir tane iki tane şuna buldum. Bir tane pembe buldum. At, bunun gibi atıyor biliyor musun?
Evet, biliyorum.
O da senin.
He, tamam. Onları da kenara koyuyoruz. Kalem tıraşımızı da koyalım. Bunlar da piritler değil mi Nefes? Yapışkanlar.
Evet.
Oh. <laughs> Neden pirite kafa atıyorsun? Piriti top mu sandın çılgın? Şaşkın seni. Piritleri de koyuyoruz. Kaç tane pirit bu ya böyle? 6 tane. Onları da koyalım oranın üstüne.
Ya bu açılmış.
Bir şey olmaz, tekrar yapıştırırız.
Ben yapıştırdım.
Tamam, süper. İki tane de kalem. Nefes yeşili seçti. Kırmızı, mavi ve yeşildiler arkadaşlar.
Bu iki tane yeşil.
Nefes yeşili seçti. Evet, iki tane yeşil seçti Nefes. Hemen oraya koy anneciğim. Neden o kadar tutuyorsun ki? Ne yapmaya çalışıyorsun? Sanki uzak yola götürecek.
Heyecan.
Şuradan al, şuraya koy. Şaşkın mısın? Yoksa heyecandan mı böyle oluyor?
Heyecandan.
Galiba, galiba. Evet, o kenara koy, yere koy anneciğim, onlar yuvarlanırlar. Yerde kalsınlar, evet. Silgi. İki tane. Ay, biri turuncu, biri yeşil. Çok güzelmiş silgin. Her şeyi çok güzel beğenmişsin.
Bunu bunları Yanına tut.
Tamam. Bu da pastel boyası arkadaşlar. Bu da hamuru. Dört renkli sarı, kırmızı, yeşil, mavi. İkincisini de alın Nefes Hanım. Çılgın seni. Heyecandan çıldırıyor arkadaşlar. Bu da makası. Renkleri çok güzel değil mi arkadaşlar? Nefes çok güzel beğenmiş ya.
Bir tane daha mavi var değil mi?
Evet, Nefes'in kitaplığında da çok eşyası var. Evet.
Ama bu otu için, bir tek bu otu için bunu da buraya koyuyorum.
Hayır, okula bir tane götürüyorsun. Öğretmenin bir tane istemişti. Onu okulda kullanmayacaksın, evde.
Anne, ama ben mavi aldım ev için. Çünkü mavi çok seviyorum diye.
Evet. Mavi sevdiğini artık herkes biliyor bence. Sağır Sultan bile duydu. Değil mi? Evet, gel bakalım, devam ediyoruz.
Sen Sultan mı?
<laughs> Tabii Sağır Sultan. Bu da boya kalemleri arkadaşlar. Kalem boya. Bu da defterimiz. Şöyle çizgisiz. Çok güzel ama renkleri Nefes, cıvıl cıvıl hepsi değil mi? Çok güzel. Bunlar da neler bakayım? Keçeli boyalar. Çok güzelmiş.
Markası kaç?
Markası kaç? <laughs> Markası Giotto.
Markası fiyattı.
Ve bir tane daha kuru kalem yine. Çok güzel. Kuru boya. Kalem boya değil mi?
Evet.
Şimdi ne yapacaksın, onları poşetleyecek misin?
Evet.
Bir sürü eşyan var. Sen bunları nasıl götürmeyi düşünüyorsun okula? Nasıl götüreceksin?
Bunu diyor.
Poşetleyeceksin ama nasıl götüreceğim poşetleri, bir fikrin var mı?
Bu.
Uy, ay, ne yapıyorsun ya? Sırtına atıp götüreceksin mi? Şaşkın birlikte. Bak nasıl yapalım biliyor musun? Hayır, öyle olmaz. Bak şimdi bunun içine sen ne koydun? Oyun hamuru. Bir diğer oyun hamurunu da getir içine koy. Şurada, şurada. Evet, şöyle güzelce koyalım arkadaşlar. Şimdi getirip oyun hamurlarının üstüne onları koyabilirsin, evet. Küçük eşyaları şöyle piritlerini. Aa, ne yapalım biliyor musun Nefes? Kalemliğini bir açar mısın?
Hangi tarafı?
Kalemliğin orada ya. Kalemliğini bir açar mısın?
Şimdi de mi?
Evet, içini açalım. Bu kalemlerini, kalem tıraşını ve silgilerini onun içine koy. Aa, içindeki süngerleri çıkaralım. Bak içine sünger konmuş, evet.
Ben hayır.
Onları çıkaralım. Onlar gereksiz.
Ben ne tarafına koymayı?
Tamam. Hangi tarafını istersin?
İki tarafına da iki tarafına da koyuyor.
Tamam.
Ön tarafına koyuyor.
Bence buraya kaleminle silgini koy. Bu tarafına da hayır, oraya buraya kalemle silgiyi, buraya da kalem tıraşını ve makasını.
Hayır anne, bak buraya koyuyor şeyler. Buraya koyuyor tayanlar.
Tamam, sen nasıl istiyorsan al.
Bak tayanlar buraya koyuyor. Şey diğer falan buraya koyuyor.
CDI fayan.
Fayan mı? Falan mı?
Anne.
Burada silgilerin.
Tamam.
Kalem tıraşın nerede?
Nereye?
Hayır, o konulmuyor.
Tamam.
Makasını. Diğer silgini. Kalem tıraş nerede? Hu hu. Kedi olup kaçtın mı kalem tıraş? Hu hu. Kalem tıraş. Ah, buradaymış. Neyse ki kaçmamış bir yere. Şimdi kapatalım fermuarlarını. Güzelce fermuarını çekiyoruz. Onlar da topluca orada dursun güzel güzel, değil mi?
Evet.
Çok güzel oldu. Derli toplu güzelce oldu. Onu da bu poşete koyabilirsin. Parmak boyalarını da getirip buna koyabilirsin anneciğim.
Parmak boyağı.
Evet, onları da.
Boyam burada.
Sıra ikinci poşete mi geldi?
Evet.
Şimdi defteri koyuyoruz. Evet. Bunun çantalı olması çok güzel olmuş bu kalemlerin, pastellerin. Çok güzel duruyor arkadaşlar, değil mi? Arkadaşlar, siz de okul alışverişinizi yaptınız mı? Yaptıysanız bize yazın bakalım sizler neler aldınız?
Biz bu kalem siyah beyazdı.
He he canım, he he. Nefes şu anda bakın arkadaşlar kendi aldıklarını kendi paketledi, poşetlere koydu. Yarın öğretmeniyle tanışmaya gidecek. Orada da öğretmenine vereceğiz, değil mi?
Evet.
İki tane dosyamız kaldı ve bir tane de önlüğümüz kaldı. Her şeyi tamamladık sayılır, değil mi? Şöyle diğerini de getir.
Diğerini nasıl koyayım?
Onu da öyle koyalım. Önlüğünü de getir. Önlüğünü bunun içine de koyabilirsin. İşlem başarılı mı?
Başarılı.
Hazır mıyız?
Hazırız.
O zaman arkadaşlarına bay bay yap bakalım. Öpücükler arkadaşlar. Kendinize